Kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık pamuk gibi köfte tarifimi paylaşmak istiyorum. 1 kilo 200 gram kıyma kullandım. 2 çay kaşığı tuz ilave ederek kıymamızı yaklaşık bir 5 dakika kadar yoğuralım. Kıyma bu kıvama geldikten sonra 1 çay bardağı kadar maden suyu ilave edelim. Köftemizin pamuk gibi yumuşacık olmasının sırrı maden suyunda. Gerçekten denediğinizde farkı göreceksiniz. Yumuşacık ve pamuk gibi olmasını sağlıyor. 5 dakika kadar yoğurduktan sonra 1 adet rendelenmiş soğan, 1 su bardağı galeta unu, 1 adet yumurta ve arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben karabiber, kırmızı biber, kimyon, kırmızı toz biber kullandım. 2 diş sarımsak rendeledim. Sarımsakları rendeledikten sonra köftemizin bütün malzemeleri tamamlanmış olacak. Bütün malzemeleri tekrar bir 5 dakika kadar daha yoğuralım. Evet, köftemizin kıvamı bu şekilde güzel. Artık şekillendirmeye geçebiliriz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve arzu ettiğiniz şekilde şekillendirme yapabilirsiniz. İster oval, isterseniz yuvarlak şekiller verebilirsiniz. Ben yuvarlak şekil verdim. Evet, kıvamı çok güzel olmuş köftenin. Bu şekilde yapıp buzluğunuzda da muhafaza edebilirsiniz. Ben şekillendirdikten sonra saklama kaplarına aralarına streç film sererek üst üste koyuyorum ve buzlukta muhafaza ediyorum. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz.
Köftelerimizi şekillendirdikten sonra kızarmaya hazır. Arzu ederseniz fırında da kızartabilirsiniz. Ben ekmek arası köfte yapacağım için tavada kızartmayı tercih ettim. Ekmek arası köfte yapacağım için de diğer malzemeleri önceden hazır ettim. Domates, maydanoz, marul ve soğanını önceden doğradım. Servis tabaklarına aldım. Şimdi tavaya yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave edelim. İyice ısındıktan sonra köftelerimizi yerleştirelim. Köfteler kızarmaya başladı. Çevirerek diğer tarafında kızarmasını sağlayalım. Maden suyunu keşfettiğimden beri kuru köfte yaparken mutlaka maden suyu kullanıyorum. Yumuşacık ve pamuk gibi oluyor köfteler. Siz de denediğinizde gerçekten fark göreceksiniz. Ve mutlaka tavsiye ediyorum yapmanızı. Çok güzel kızardılar. Ekmek arası köftelerimiz de hazır. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere.